Varis maalesef çok sık görülüyor. Dünyada en sık yapılan ilk ameliyat katarakt, ikinci ameliyat varis müdahaleleri.
Çok ilginç bir.
Çünkü çağın hastalığı, hepimiz hareketsiziz, oturuyoruz, kilo alıyoruz, sporu hayatımızdan çıkarıyoruz. Bu da özellikle yaşla birlikte varis hastalığının görülme riskini arttırıyor. elli yaşın üzerinde üç kişide bir, altmış yaşın üzerinde iki kişide bir varis hastalığı görülüyor. Oldukça sık görülen bir hastalık varis.
Çok sık.
Hı hı.
Varis toplar damar hastalığı değil mi? Yani toplar damar nedir, nasıl çalışır?
Hı hı. Nedir?
Bize biraz onu anlatabilir misiniz?
Tabii ki. Şimdi toplar damarlarımız, özellikle bacak toplar damarlarımız vücudun en şanssız damarları. Çünkü bu damarlar kanı ayak ucundan kalbe doğru geri götürecek. Burada bir videomuz vardı, gelebilir. Bunlar biraz şanssız damarlar olduğu için kapakçık mekanizması yaratılmış. Burada gördüğümüz gibi, demin anlattığınız gibi Engin Hocam, nasıl omuzda mükemmel bir mekanizma varsa vücutta her yerde öyle. Bu kapakçıklar açılıyor. Tüm o kan hücrelerinin kalbe gidip oksijenlenmesi için yol veriyor ve kapanarak aynı tek yönlü valve mekanizması gibi geri kaçmasını önlüyor. Tıkır tıkır işliyor. İşte bu kapakçıkların bozulmasıyla o gördüğümüz kan bacakta bekliyor. Ben hep hastalara şöyle tarif ediyorum. Bir bardak su, kan burada bekleyeceğini üç bardak, beş bardak beklemeye başlıyor. Bu da size böyle bir acı değil, hani baş ağrısı gibi bir ağrı değil ama bir ağırlık hissi, bir yük, bir dolgunluk bacaklarınıza bir huzursuzluk olarak geri dönüyor. Ve sizi hep orada olan, hep rahatsız eden bir yangı e, bırakıyor. Diğer videoya geçebiliriz ve bu damarlar ve kapakçıklar bozuldukça da karşımıza varis çıkıyor Engin Hocam.